Evet arkadaşlar, yeni Minecraft videosuyla karşınızdayım. Ve sizinle beraber Minecraft oynayacağız. Abone ol hemen. Adal gibi konuştuğum farkındayım. Neyse. Arkadaşlar şimdi beraber bir dünya oluşturalım. Beraber bir oynayalım. Şimdi hazırlanayım. Bir şöyle oluştur. Evet oluştur. Tamam. Arkadaşlar bugünkü amacımız güzel bir ev yapmak. Yani elinize birazcık sıkıcı gelebilir ama anlata anlata güzelce yapacağız. Şimdi düz bir yer arasak çok güzel olur. Arkadaşlar görebilen haber versin. Yani veremezsiniz ama. <laughs> Neyse koşalım. Arkadaşlar şimdi şu küçük yere yapabiliriz. Ve şuraya yapabiliriz. Evet. Şu, şurayla şuraya yapalım. Şimdi arkadaşlar evimizin dış görünüşü güzel olması gerek. Merhaba kaplumbağa. <laughs> Arkadaşlar bu arada dediğiniz gibi fareyle oynuyorum. Artık Q klavye. <laughs> Şimdi evin eşyalarını alalım. Şöyle cam alalım. Sonra e, neler alsak? Bloklara girelim be. Hmm. Şunlardan yapsak bence çok güzel olur da birazcık saçma durur değil mi? Bence biraz saçma olur. Şu dekor cilalı e, cilalı terakot terakotalar. Evet. Bunlardan birkaç tanesini alalım. Mesela şu güzel olur bence. Oyun çatısını onunla yapabiliriz belki. Hiç belli olmaz. Şimdi şuna girelim. Ee, arkadaşlar ne alacağımı hiç bilmiyorum ya. Hangi ev, nasıl bir ev yapalım? Şöyle tahta da alalım. Klasik. Şöyle birazcık büyük olacağı iki kapılı olur. Şöyle. Bir şundan alsak bence hiç fena durmaz. O neydi? Yok ya, ya da ondan almayalım. Netherite çubuğu kullanırız belki. Normal mı? E şimdi ee, Şöyle kuşbaşı fidanı ellerin etrafına bunları dikeriz. Bir de kemik tozu alayım. Arkadaşlar şimdi kemik tozu alırsak tamam, bir de kemik tozu. Şimdi bunları sonra kullanacağımız için bunları envantere koyacağım birazdan. Arkadaşlar bir de bir şey daha olsun. Ne olsun ne olsun. Böyle ev dekor edecek şeyler alalım. Mesela şöyle fener alalım. Lamba olur. Olmazsa olmaz yatak alalım. Ama en son yaparız böyle şeyleri. Şimdi bunları alalım. Şimdi arkadaşlar evin yüzeyini yapmaya başlayalım. Yüzeyine değişik bir kelime oldu. <laughs> Ha, neyse. Kelime kelime. Böyle yapalım. Yapmaya devam devam devam. Birazcık değişik oldu. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey, şöyle. Burasını bitirdik, tamam. Şimdi şöyle şuraları da şöyle yapayım. O birazcık e, değil, hızlı, birazcık yavaş sürebilir. Ama bilmiyorum yani. Ayrıca he bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like atarsanız böyle ev yapma seri serileri devam eder. İsterseniz. Eğer abone olup like atarsanız, like atarsanız böyle evler yapmaya devam edeceğim. En az bir otuz abone güzel olur. Eğer o diğer çektiğim videoyu da en az bir on abone gelirse o videoyu da Metin iki oynayacağım. Ha, şu kısmı da bitti. Konuşuyor konuşuyor. Devam edelim. Birazcık büyük olsun bence, değil mi?
Arkadaşlar bu çok hızlı sürmeye başladı. <laughs> Şimdi böyle iyi bence ya. Bir kat daha yapmaya gerek yok. Ben şöyle bir şey yapayım. Şöyle şuralara cam ekleriz. Tamam. Hatta dur şöyle yapalım. Cam ekleyebileceğimiz yerleri yapalım. Daha neler yapacağız neler. Arkadaşlar bildirimleri açmayı da unutmayın. Videolarımdan haberdar olabilirsiniz böylece. Şimdi diğeri de netherite yapalım. Bugün bir değişik hissediyorum kendimi. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şimdi şuraları kıralım. Şöyle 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 şöyle. Neyse orayı geri düzeltiriz. bir çarpı bir oldu. <laughs> Şaka yaptım, şaka şaka. Böyle bir çarpı bir olur mu hiç? <laughs> Arkadaşlar hiç konuşmamaya başladım. Şimdi bugün bayağı bir bir şeyler yapacağız. Şimdi <laughs> devam edelim. Arkadaşlar yarısını tamamladık ha. Bu en az bir sekiz dakikamı aldı herhalde. Burada bitti. O sırada da akşam oluyor. Hemen şu camları yapalım.
Bir şey mi oldu biraz önce? Neyse. Tamam, camları da bitti. Şimdi meşe kalaslarla ne yapabiliriz? Arkadaşlar bir de dış görünüşü şöyle görünüyor. Bence çok güzel. Arkadaşlar ama şuraya evi yapamayabilirim yani. Eğer dediğim gibi otuz abone gelirse ve, ve like atarsanız belki de oraya bir tane daha yapabilirim. Şimdi şimdilik şöyle bir şey yapalım. Netherite bloklardan mı yapsak acaba çatısını? Böyle pek kuru olmasın yani çatı. Şunu yapalım değil mi? Bence güzel olur. Ya envanter aç. Koy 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 koy. Koy koy koy. Arkadaşlar akşam oluyor. Bir yatak alalım bence biz. Bir uyuyalım. Normal bir yatak alalım. Arkadaşlar şimdi asıl olaya geçiyoruz. Evin çatısını bitirince evin dış görünüşünü yapacağız. Ama iç görünüşü. Neyse. Yo. <laughs> Değişik. Böyle. Gülmeyin ha. <laughs> Ben güldüm ama siz de gülebilirsiniz. Yani bu normal. Oo. Çok güzel oluyor ha. Acaba videonun sonunda nasıl bir ev olacak? Ya oyalanırsam hı. Oyalanmak yok. Devam. Bitecek bu ev.
Tamam. Ee, böyle saçma görünüyor. Şurayı kapatalım. Ve evin çatısı da tamam. Şöyle ineyim. Daha bir şey daha yapacağım. Nereden gireriz eve? <laughs> Şöyle villa gibi olsun. Şöyle şuradan girelim. Dank. Şöyle olmuş. Dank dank. Dank dank. O biz burayı unutmuşuz. Şurayı kıralım bence. Şuraya şöyle şunlardan koyalım. Havalı olsun. Tamam. Of, çok güzel oldu. Her evde olduğu gibi şurayı kapatalım. Çatı katı olur yani. Çatı katı yapmayacağız ama çatı böyle duracak. Tamam. Neyse neyse olur böyle. <laughs> Şaşırabilirim. Ha, heh, tamam. Bitti sandım. <laughs> Devam, devam, devam. Let's go. Şuraya da tamamlarsak oldu bu iş. Kırdım mutlu olma şansı var ama bilmiyorum. <laughs> Şöyle. Tamam. O arkadaşlar kamera düştü. İyisiniz değil mi? En son şöyle oldu arkadaşlar ya, kamera düştü. Üf ya. Neyse, çok abartmayalım işi. Böyle arkadaşlar. Şimdi evin iç görüşünü iç, görün, iç görünüşünü yapalım. Şöyle crafting table alalım. Sonra crafting table aldıktan sonra kitaplık alalım, güzel olur. Büyü masası. Tahtayı kullanmadık. Fırın alalım. Sonra sandık da alalım. Sandığı bulabiliriz. <laughs> Şöyle birleşilebilir sandık alalım. Aa, biz bir de şeyleri ekecektik değil mi? Tamam, onları da yaparız. Şimdi bir de ne alabiliriz başka? Hmm, tablo alalım. Tuval yani. <laughs> Değişik diyor. Tuval. Değişik oluyor. Fıçı. Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi koyalım. Şuraya iki tane sandık. Sonra burası tüm kitaplık olsun. Tüm yani kitaplık değil, tüm kitaplık değil. Burası şöyle bir kitaplık yeri olsun. Tamam. Şimdi bir de şöyle fırınlarımızı koyalım. Başka ne vardı? Heh. Bir de şöyle. Bu abartılmış. Yok, bu çok abartılmış. Yok. Yok yok yok. Bu çok abartı. Yok yok, bu daha abart. Ee, yok abart. Yok, bu daha. Neyse. Ya. Dırı dırı tı tı. <laughs> Ya. Buradaydı aldığımız değil mi? Şuradaydı herhalde. Evet. Şunu almıştık. Şunu mu aldık? Hangisini almıştık ya? Mavi cilalı tekorayı almıştık. Evet, bu mavi cilalı tekorayı almıştık. Fıçıyı koyalım. Fıçıyı zaten koyduk. Tamam, şimdi düzgünce tabloyu koydum, tamam. Böyle şuraya koyayım. Şuraya. Heh. Hatta dur, tablo koymayalım, şöyle yapalım. Ee, neyle yapalım? <laughs> Neyle yapalım şüpheli. Şöyle koysak da çok kötü gözüküyor. O zaman ben şöyle bir yer hazırlayayım. Buraya tabloyu koyalım. Tamam. Tablomuz da hazır. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Ben on üzerinden daha sekiz veriyorum. Şimdi daha yenilerini yapacağız. Şöyle güzel oldu bence. Hoş oldu. Şimdi şöyle bir saniye, buraya koyulmuyor değil mi? Evet. Toprak almamız gerek. Toprak yapıyorum. Şimdi blok konmuş artık. Ya. Ya ben şunu aldım, şunu attım. Bu nasıl oluyor?
Hoş geldin. Tank. Tank. Tank tank tank. Ee, bu büyümeyecek mi? Ve şöyle fidanlar olur en azından. Arkadaşlar siz buna on üzerinden kaç verdiniz yorumlara yazın. Ama yorumlar kapalı olacaktı değil mi? Ya neden böyle bir şey yapıyorum? <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.